Mı? Ya işte diyorum e, daha yeni ne dedim ben sana? Ha.
Dur videoya bir giriş yapayım ondan sonra.
Dedim ki canım şey çekiyor. Zula işte Valorant tarzı şeyler çekiyor dedim. Ama bak girelim hadi demedim ya, tamam mı? Bu demedim yani.
Hı hı. Evet.
İşte yok kanka ya amına koyayım falan filan gibi şeyler oluyor, anlatıyorum, tamam mı? Lan dem demek sana demedim ki gel oyuna girelim diye oluyor. Ben de kafamda böyle olsun. Canım çekiyor dedim yani.
Mami boş mu? Boş yapma kanka ya. <laughs> Hepinize merhaba dostlar.
Hoş geldiniz.
Bugün e, ekiple birlikte yeni bir survival sunucusuna başladık. Birazcık oynadık aslında, kayıt mayıt işleriyle uğraştığım için.
Ah.
Şöyle biraz kasılmış oldum yani. E, sunucuda kimler var? Burak kardeşim var. Ekmekçi var yani Muhammed. Ben de Muhammed Ali ismim.
Beni bilen bilir kardeş.
Muhammed Ali de bizim Burak kardeşimizin öz kardeşi oluyor.
Tamam lan o zaman. Bak beni tanıyanlar yoruma şu okey işareti var ya ondan koysun.
Seni kimse tanımaz kanka. Bence.
Tamam lan hadi. Arkadaşlar siz anladınız tamam mı? Anladınız siz.
Aha ben bir golem keseyim. Oraya çıkarsan ölürüm kanka. Sıfırdan başlayacaksınız. Siz zaten bayağı bir geliştiniz.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Koordinat diye bir şey var.
Yani koordinat söyleyeyim, gelin o zaman.
Bana ne?
Ha, ne boş yapıyorsunuz ama.
Ama ben de madendeyim ya.
<laughs>
Ben de madendeyim.
Ben gelmem oğlum.
Oğlum bu köyler falan ne satıyor? Oo,
Vay seni vay.
zırh mırh satıyorlar. Arkadaşlar dediğim gibi burada gelişeceğiz bir şekilde. Kanka peki size şeyi sorayım. Beraber mi gelişelim yoksa herkes farklı mı takılsın? Önce bir gelseydiniz
Kanka
Beraber yani şimdi yayındasın yani.
sizle beraber üç kişi şöyle güzel bir açılış yapsaydık.
Beraber olmak daha iyi bence.
Neredesiniz?
ben geliyorum.
Abi ben madendeyim. Gelmem bayağı zor.
Armadillo var lan burada.
He?
Burada armadillo var.
Aa ben şeydeyim. Yarım yapılan obsidyenin oradayım. Yarım. Obsidyen mi ne var ya onun oradayım. End'in oradayım.
Vallahi ben madendeyim. Gelmem de biraz zor gibi.
Şöyle etrafa ilk başta bir arkadaşlar göz gezdirelim.
Aa kanka ben bir tane daha end buldum. Bu farklı bir end.
End değil o ya.
Hoş ama tam.
End'e daha nasıl gideceğim Mami, yeni başladım. Arkadaşlar akşam oldu, eve sığındık. Mami gel uyuyalım kanka.
Geliyorum dostum. Abi harbi uykum geldi ha.
Sonra ben bunun yatağını çalıyorum. Burak zaten bu köyü sömürmüş arkadaşlar.
Korkmayın.
Ama Burak gitti. Bu arada Burak yanımızdan ayrılıyor arkadaşlar. Bu şeyde birinci bölümde olmayacak.
Öleceğim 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 öleceğim.
<laughs> Ölme.
Öleceğim, yarım kalp. Yarım kalp.
Ölme oğlum.
Öleceksin. Yapacak bir şey yok. Hayır ben uyuyor mu diye çıktım ha.
Oyunda...
Samet.
Ha o, o zaman.
Geri gireceğim. Ya şey yapıyorum şu an bir anda çıkayım.
Tam bu bölümde Burak varmış arkadaşlar. İşi vardı da.
Ağzına tükürdüğümünün iskelet ordusu.
Uyudunuz mu Samet?
Oo. <laughs> İskelet ordusu.
Samet uyudunuz mu?
Oğlum eşyalarım gitti ya.
Uyu
Eşyaların artık benim. <laughs>
Uyudunuz mu Samet?
Ver lan. Yok.
Ha uyuduk uyuduk gir.
Gidiyor musunuz ya? Ha. Ya şu değil mi?
Arkadaşlar <laughs> Mami öldü.
Uyanacağım.
Mami'nin eşyaları bende şu an.
Canın sağ olsun.
Ver yoksa köylüye vururum. Köylüye esir aldım bak.
Kanka vurma köylüye. Elinde var bir şeyler.
Ver vururum köylüye.
Hadi.
Köylüye vururum ver.
<laughs> Arkadaşlar şimdi buralarda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Mami bir yer belirleyelim kanka. Oraya ufaktan böyle sandığımızı, crafting table'ımızı falan koyalım.
Senden fidye istiyorum, fidye. Hepsini sen aldın oğlum. Bende bir şey kalmadı ki.
Tam sandığa atacağım ben. Bir yer belirle gel.
Geliyorum bekle.
Ya burada yaşanır ama değil mi ya?
Ya kanka ya bu biyom çok kötü.
Arkadaşlar çok deli olaylara gireceğiz var ya bu serverda hiç sıkılmayacaksınız yani, öyle diyeyim.
Ladin, ya Meşe Ladin biyomuna gidelim. Bura kötü ya.
Burası iyi ya, niye kötü? Sonradan gideriz gelişince. O zaman gel bak şurada mağara falan var.
Ben bile... Mağaranın içine ev yapalım mı ya bu sefer? Normalde ev yapmayalım.
Al, yıkık portal aldınız mı?
Oğlum ye. Biyom güzel değil böyle. Biyom iyi değil.
Mami saldır şuna, bana vuruyor.
Biyom çok kötü ya. Gel lan buraya, ben Sanmistan'ın aman Muhammed Ali'nin bodyguard'ıyım ben.
<laughs> Muhammed Ali. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Mami bana bak. Burak da var. üç kişiyiz. Bu serverda takılacağız yani. Mami vurma lan. iki üç kalbim kaldı. dört kalbim kaldı.
Ben saklandım, hadi beni bulsana.
O zaman ben buraya yerleşme yeri yapıyorum ya. Burası iyi.
Evet beni bulsana kanka, saklandım.
Bulamam seni şu an, işim var.
Oyun oynayacak yaşı geçti diyen diyor.
Tamam videoları da o zaman izleneceksin yani.
Kanka sen yatak matak yap. Etmet kes. Şimdi şu crafting table'ları bir koyalım şuraya.
Ben üstümdeki eşyaları sana atayım gideyim ha.
Dur sandık yapıyorum, sandığa at. Kanka buraya atıyorum.
Bay bay.
Ortak bir şekilde başlayacağız arkadaşlar ilk başta. Ondan sonrasında devam edeceğiz. Hani ayrılacağız. Evlerimizi falan ayıracağız. Bir şey yapalım.
Domuz eti yemek yasak.
Domuz eti yemek yasak mı?
Evet.
O zaman ekmek yeriz.
Ve ve tavuk eti yemek yasak.
Tavuk eti niye yasak oğlum?
Tavuklar.
Tavuk eti helal ki.
Kanka tavuklar çok küçük. Yazık. Anneleri var yazıyor. Yazık yani.
<laughs> Anneleri kızıyor mu?
Hı. İnek yiyebilirsiniz. Koyun yiyebilirsiniz.
Şurada kömür görmüştüm.
Evet.
Aynen.
O şeker kamışlarını da ver, kitap yaparız.
Aa, şeker kamışı falan toplayın. Doğru dedin. O zaman ben bu domuz etlerini atıyorum.
Kürek var mı senin üstünde?
Kürek yapacağım şimdi.
Ama şu şeker kamışlarını ek de çıksın ya.
Kürekle mi ekiyoruz oğlum?
Şey lan çapayla ekiyorsun ya işte. Ben diyeyim sen anlayıver lan Samet.
Oğlum şeker.
<laughs> Arkadaş çok deli <clears throat> Burada kapımız olsun.
Aynen buğday getiriyorum onu.
O zaman bir kapımızı yapalım dostlar. Şu odundan yapalım. Bu şekilde eve girişimiz var. Ondan sonra kardeşime buraya bir oda açalım.
Tarla mı yaptın Samet?
Yo. O tarlaları köylüler yapmış kanka. Sen yanıma gel bir, ben sana tarla yapacağın yeri göstereyim. Bir tarla işine girsen artık.
Köylüler çok salak ya.
Neredesin ki ya?
Yolun ortasına tarla yapıyor.
Ha ben köydeyim şu anda da sen neredesin?
O mağaranın oradayım ben.
Ha şuradasın.
Mağaranın orada.
Oo ev çok güzel olmuş ha. Oo en sevdiğim en sevdiğim.
Tamam. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika. Sütlaçlı.
Neredesin oğlum?
Oo en sevdiğim.
Gel bir gel. Şuradan kendine bir çapa mapa yap. Tarlamızı nereye yap biliyor musun? Ondan sonra bir kova yap hatta. Tarlamızı direkt şu aşağıya yapsana mami, bir baksana. Bak. Direkt şu aşağıda şurada olsun. Bak buraya toprak dizdim.
Tamam tamam ben merdiven de yaparım aşağı doğru.
Aynen merdiven de yap buraya aşağı doğru. Çok güzel olur vallahi.
O zaman taştan taş var mı ki?
Şimdi arkadaşlar bu ev yapma kısımlarını hızlı izleyeceksiniz.
Tamam.
Kanka ben bir yatayım.
Hepsini o dedi.
Siz yine bir çık gir yapın. Tamam girin.
Hoşuna gitti değil mi?
Aynen.
Adam yarim.
Kanka dört bloğu etkiliyor bak.
Sadece.
Evet al sana çit atayım, lazım olacak şimdi.
sekiz tane yapıyorum o zaman. sekiz sıra. Çit mi getirdin adamsın?
Önce suyu koy kanka, onlar <clears throat> şey olur. Adam sensin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sıra daha yap. sekiz olsun. Ortasından su geç.
Buyur buradan yak Rıza abi. Değil mi beyler?
Madene girdin mi hiç?
Evet Samet.
Ben madene hiç girmedim. Madene girmeden sürekli şeyi öldürüyorum.
Evet.
Arada bir arkadaşlar. Adını siz söyleyin. Golemi öldürüp duruyorum.
Oğlum üzüldüm lan Samet sana.
Niye?
Bozuldum belli etmiyorum. <laughs>
Kime bozuldum lan?
Bize.
Nasıl bozuldum?
Seni siklemedik ya. <laughs>
O senin karaktersizliğin oğlum, ben niye bozulacağım?
Adam işte noktaya
Laf böyle sokulur. Yerine de tam iade gider yani. <laughs>
helal olsun.
O zaman e, ilk bölümü böyle bitirelim arkadaşlar. Zaten yirmi yedi dakika kayıt oldu.
Burayı göster öyle bitir.
Burak da gitti zaten. İşi vardı Burak'ın. Dur şu evin üst kısmından mı göstermeye başlayayım. Şu şekilde böyle bir üst oda yaptım. Böyle mağaranın önünü görüyor. Belki şuradan şöyle mağaraya bağlanan bir yer de yapabilirim. Zaten bu başlangıç evi, sonra ayrıldığımızda biraz geliştikten sonra daha da güzel olacak. Yani bir yüz yüz elli bölüm çekmek istiyoruz aslında ama bu gelen şeye bağlı. Mesela siz bu videoyu beğenirseniz atıyorum yüz, yüz kişi like attı. Hemen iş durmadan ikincisini çekeriz. Mami de buraya böyle bir güzel bir tarla yaptı. Şurada köyümüz var. Evimizin girişi bu şekilde. Öbür bölümde daha güzel bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Bakın bunun aynısını şuraya da yapacağım. Ondan sonra onu da mağaraya bağlayacağım falan. Çok güzel labirent gibi olacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Mami kardeşim sen de dikkat et kendine. Videoyu kapatıyorum.
Allah'a emanet ol dostum, hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.
Like atın arkadaşlar ya.